Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir dizisinden yepyeni görüntülerimiz, kamera arkası, konakta muhteşem kamera arkası çekimler ve silahlı baskınlar ve muhteşem heyecan verici, heyecan dolu kamera arkası görüntülerimiz olacak. Sizler için her videoda muhteşem paylaşımlar yapacağız. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıca geliyor. Sizler için Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'dan gelen muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Artık bu bölümlerde büyük bir aşkı izleyeceksiniz. Önceki bölümlerden farklı olarak artık onların birlikte kalpleri atacak. Artık onlar birlikte muhteşem ve mutlu günleri görecekler. Sizler de severek seyredeceksiniz. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir dizimizden muhteşem paylaşımları